Sen tut. Gökçe. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nereye gidiyorsun? Parka.
Parka
Parka mı gidiyorsun? Hadi gel gidelim.
gidiyoruz.
Evet. Nereden gidiliyor? Sen bize göster.
Burada.
Tamam.
Müze gel.
Evet. Bize yanında gelecek, değil mi?
Evet, müze. Burası çok gidelim.
Hı. Dikkatli ol. Düşmeden. Tamam mı?
Eldivenlerim var.
Evet. Bebeği de var. Gökçe bebekleri boyamayı çok seviyor.
Evet. Ama işte birazcık kafası birazcık açılmış.
<laughs> Evet.
Bunu boyayayım.
Bir de bebeklerinde kıyafet sevmiyor.
Anne kaka dikkat ol. Kaka yap.
Evet.
Anne burası da kaka. Her taraf kaka.
Evet. Koyunlar mı yapmış?
Anne basma.
Koyunlar mı? Koyunlar mı yapmış Gökçe?
Evet.
Çevireceğiz mi koyunları? Yiyeceğiz değil mi?
Yiyeceğiz.
Ham yapalım. <laughs> Evet. Parka geldik mi?
Evet.
Tamam. Dikkatli ol.
Koyunları söyleyeceğiz.
Tamam. Hadi dikkat et. Dikkat et.
Parkta oynamaya.
Evet. Parkı gördüğünüz gibi. Parkımızda kimse yok. Hiç kimse yok ama Gökçe, gördün mü? Hava soğuk ya ondan, değil mi?
Anne sen burada bir otur. Sana.
Tamam, sen oyna. Ben buradayım.
Anne çantamı da.
Alayım çantanı.
Al onu da.
Bebeğini de alayım. Bebeğini şöyle göstereyim size. Çok seviyor bebeğini, boyamayı, kıyafetsiz gezdirmeyi bu soğuk günlerde. Oo, üşüyorum, üşüyorum diyor ama Gökçe giydirmek istemiyor.
Kıyafeti var. Evde kıyafeti var anne.
Evde kıyafeti var ama bebek üşüdü. Ay, çok üşüdüm arkadaşlar. Söyleyin beni giydirsin. Gökçe kendisi giymiş, şapkasını giymiş, eldivenlerini takmış, ceketini de giymiş.
Ama
Ama ben çok üşüdüm. Ay, ay, çok üşüyorum.
eldivenleri yok. Anne eldivenleri yok onun. Bilmiyorum ama. Şaka cidden kıyafet oldu.
Ha.
Değil mi?
Ama çok üşümüş bu bebek.
Düşünmedi ya.
Üşümüş, dışarısı buz gibi.
Buradan çıkardım.
Bebeğini mi?
Evet.
Arkadaşlar ben çok üşüdüm ama beni Gökçe parkta oynatmak istiyor.
Gel kızım.
Ne yapayım acaba?
Gel.
Çıkayım mı? Hop.
Ama korkuyor.
Hop. Evet, çok korkuyorum. Hop. Buradan böyle geliyoruz. Hop. Ah, ah, çok yoruldum.
Geliyorum.
Çok yoruldum. Ah, korktum bir de, çok kötüydü arkadaşlar. Nasıl atladım biliyor musunuz?
Geliyorum.
Çok korktum. Evet, Gökçe de geliyor. Beni alacak şimdi. Ve geldi.
Gel kaydıraktan kayalım.
Evet. Evet, beraber.
Anne tut beni.
Tamam, tutayım ben sizi. Hadi kayın.
Bebeğim hadi.
Tamam, önce bebeğin kaysın. Dur. Aa, ben kaydım ben.
Anne beni de tut.
Evet, gel sen de.
Anne
Aa, evet, Gökçe de kaydı.
ıslak birazcık burası.
Aa Gökçe, evet ıslakmış, kayma.
Islandı mı?
Bakayım mı? Ya Gökçe, ne yaptın?
Korktum.
Ay kız, <laughs> elektrik çarptı ya.
Bak.
<laughs>
Islandı.
Evet, ıslandı. Ne yapacağız şimdi?
Benim olsun.
Sen görmedin mi kayarken ıslak olduğunu? Dikkat etmedin mi ıslak olduğunu?
Gelme.
Arkadaşlar, kaydırak ıslakmış. Gökçe kaydı ve ıslandı.
Hadi kızım.
Ne yapacağız şimdi? Ben de kaydım ama çıplak olduğum için hiçbir şeyim olmadı.
Hadi kızım.
Bana bir şey olmadı, ıslanmadım.
Hadi kızım. Bunlar
Tamam, Gökçe çağırıyor beni yine. Geliyorum. Hop. Hoppa. Hoppa. Evet. Evet arkadaşlar. Çıkıyorum. Korkuyorum Gökçe, çok korkuyorum. Hoppa. Evet, Gökçe yakaladı.
Kayalım buradan.
Ama Gökçe ıslaktır orası, bak yine ıslandın ama. Oradan atılır mı, yazık günah. Atma bebeği. Atma, sakın atma. Neden attın? Gördünüz mü arkadaşlar? Attı bebeği. Gökçe bebeğini attı ve bebeğin ağlıyor. Şu an seninle oynamak istemiyor. Bir daha Gökçe ile oynamak istemiyor. O beni çünkü aşağıya attı. Ağlıyorum ben.
Kızım. Ağlama.
Hadi tahterevalli binelim.
Çok ağlıyorum. Gökçe beni attı.
Hadi kızım.
Kafam acıdı. Hadi bakalım. Hadi buna binelim. Hadi.
Hadi çek anne. Ben senden daha büyük.
Evet arkadaşlar. Gökçe ne yapsın yazık, tek başına <laughs> oynamak istiyor.
Aa, yukarıda kal.
Aa, İmdat! İmdat! Arkadaşlar yukarıda kaldım ben.
Yukarıda kaldım.
İmdat! İmdat, kurtarın beni. Beni kurtarın. Arkadaşlar yukarıda kaldım. Kurtarın beni lütfen. Bu deli kız beni atıyor aşağıya. Bu deli kız beni atıyor ya.
Atayım mı? At tane.
Aa! Yine attı beni aşağıya. Attı. Ama böyle oyun olmaz ki.
Hadi birazcık
Ben çok üzülüyorum.
sallanalım gel. Gel.
<laughs>
Kızım. Hadi gel. Sallanalım.
Ama ben çok üzülüyorum. Böyle oyun olmaz ki.
Seni sallayayım ben hadi. Gel buraya otur.
Tamam. Oturayım. Beni salla, tamam mı?
Ay.
Ama düştüm yine ben. Olmaz. Beni salla.
Anne. Geldik. Bundan sallansana.
Tamam. Sallanabilirse koy, sallansın. Evet arkadaşlar, Gökçe yine bebeğini sallıyor.
Bak.
İnşallah bebeğini yine düşürmez. Gökçe ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Nasıl sallıyorsun öyle sen bebeğini? <laughs> Sen nasıl sallıyorsun? Aman Allah'ım. Sen bebeğini nasıl sallayabiliyorsun öyle ya? He? Ama çok güzel. Yavaş, dikkat et. Oy oy.
Kız sen çok güçlüsün ya.
Kahvaltı yedim ondan.
Yumurta yedin. Kaynamış yumurta, değil mi? Sütünü içtin. Peynir yedin. Değil mi?
Evet.
Ondan çok güçlendin. Evet, aferin sana. Gökçe eldiveni nasıl çıkardın? <laughs> Yavaş ya, acıyacaksın şimdi.
Hadi kamerayı çeksene. Çekiyor mu? Enge, enge. Gel, gel kızım. Hadi gel böyle.
Tatrevelle mi Gökçe onun adı?
Al bakalım. Anne, onu oturtacağım. Ben yapayım.
Gökçe bebeğin düştü.
Anne hadi sen otur. Ben yeter otur. Yatarak otur. Bak. Gökçe bizim yatarak otur. Kızım. Sen?
Gökçe <laughs> ne yaptın, bebeği düşürdün yine ya.
Ben buraya bineceğim. Bu da buraya.
Gökçe bence birlikte binin. Ben de sizi kaldırayım. <laughs> Eldivenlerle alamıyorsun da. <laughs> Tut.
Ah.
O senin kucağına binsin. Tamam mı? Ben de böyle sizi bindireyim. Kız birlikte çok ağır oldunuz ya siz. <laughs> Bebek yine düştü. Bebeğini yine düşürdü.
Anne ayağım
Sen bebeğini yine düşürdün ya. Gökçe bebeğin nerede? Kaçtı senden. Ama oraya basmıyoruz öyle ayağımızla. Oraya oturdun. Öyle basılmaz. Bak bebeğini. Bebeğini ezdin. Ne yapıyorsun bebeğine ya? Kayıyor mu?
İmdat! Bebeğime al yardım et. Tamam mı?
Tamam. Ver. Yardım edeyim bebeğine. Bebeğine yardımcı olayım. Arkadaş beni atıyor aşağıya.
Bir. Evet. Tatlı anne.
Başla.